Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on M'i katlama serisiyle beraberiz. Weapon Breaker'larımızı tam şu anda aldım. Ee, iki buçuk M'den aldım. Daha ucuz yok. Vega serverındayız. Biliyorsunuz server sürekli D C M'den dolayı itemlarda biraz e, sıkıntı olmaya başladı. Artı basmaya başlayacağız. E, artı altılarını şöyle baktığımız zaman hemen burada buylarına bakalım. Artı altıları beş altı yüz elliden falan buya koymuşlar. Yani bir tane bile geçirsek e, kendimizi çıkarıyoruz ama ikisini birden artı altıya geçirirsek e, aldığımız parayı ikiye katlıyoruz. Şimdi şöyle bir ön iki tane şey, pardon, hemen buradan kağıtlarımızı çekelim. Nerede bizim kağıt? Adam usta neredesin usta? Böyle yanına kuruyorlar ya, gıcık kapıyorum. Hı. Gel ustacığım. Şimdi bir, iki, üç, tamam mı? altı tane bundan rahat. Artı üç için altı tane çektik. Ee, artı bunu bir alalım. Artı üçe vurduk ikisini. Artı dört, artı dört daha, iki tane daha çekeceğim. Artı dörtlere deneyeceğiz. Ondan sonra boostları çekip devam edeceğim geçerse. Şimdi ilkini hemen böyle şöyle Anvil'e bakıyoruz. Anvil'e bir yakın biçim alalım. Hemen birinci kofrumu hemen böyle bir gönderelim. Hadi bismillah. Hızlı bir şekilde başlıyoruz upgrade serimize. Bir attık, bir daha attık. Evet, üçe geçtim. Hiç beklemeden dördü atacağım. Bakalım geçecek mi? Ya bismillah. Zannedersem geçti. dört oldu. Güzel. Şimdi bunu atıyoruz. Evet. Devam. Onu da dörde kadar atacağız. Ondan sonra sıkıntı. İnşallah dörtte e, yanmaz. Çünkü en sıkıntılı benim bildiğim dört. Arkadaşlar hiç beklemeden attım. dörde geçtim. Evet. dörde attık. Şimdi e, hiç bırakmıyorum. Buraya verdim. Bunu buraya koydum. Önce bir şey yaptım artı beşe. İnşallah geçer çünkü on M'den başka param kalmadı. on M'i katlamaya çalışıyorum. Umarım e, katlayabilirim. Umarım geçer. Haydi bismillah dedim ve artı beşe attım. Büyük ihtimal geçti. Hemen sarı yandı. Evet. Artı beş oldu. Sıra diğerinde bunu aldım. Aynı yere koyuyorum arkadaşlar.
Önce bir review yapıyoruz. Evet. Bakıyorum review'imize artı beşimiz gözüküyor. Config diyoruz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim dedim. Geçip geçmediğini görmedim ama bir şey yanmıyor. Büyük bir ihtimal yanmadı. Tamam. Güzel. Şimdi artı beş iki tane e, Weapon Breaker'ımız var elimizde. Bu iyi haber. Biri bile geçse kendini kurtarıyor artı altıya. Bizim usta neredesin usta? Gel ustacığım. Bir de iki tane daha parşömen ver. Bir iki yüz kağıdımızı daha al. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Şimdi update diyoruz. Gene şöyle bir yaklaşalım biz pozisyonumuzu bakalım Anvil ne durumlarda. Artı beş diyoruz. Bu seferine buraya koyuyoruz. Önce bir preview yapalım. Ee, preview'de bakalım artı altı. Evet. Güzel. Hemen şöyle attık. Kırmızı ışık görmüyorum. Büyük bir ihtimal geçti. Derken yakmışız. Bunu da hemen ardından atıyorum arkadaşlar. Şansımıza geçerse kendini kurtarır. Geçmezse de nasip değilmiş diyeceğim. Evet. Artı altıya geçti. Evet. Biraz tabii ki bizim nasipsizliğimiz. O da geçseydi çok iyi olacaktı. Çok çok iyi olacaktı. Şöyle bakıyoruz. Bu muydu? Bu artı yedisinin boyuymuş. Artı altı boyu nerede arkadaşlar? Şimdi baktıydık. beş yedi yüzden beş yedi yüz altıdan boyu koymuşlar. Şöyle dipten başlayalım. Biz paramızı geri aldık sayalım. Bizim sadece dört yüz zararımız oldu. Neden dört yüz zararımız oldu? Tabii ki kağıt bastık. Ondan dolayı. Şimdi Weapon Breaker'da şöyle Şşt, çekil abi. Ben bu oyunu oynayamıyorum yemin ederim. Bak şuna vuracağım, şuna bakacağım. Artı yedi koymuş. Artı yedi on sekiz milyona koymuş. Denenebilir miydi artı yedi? Denenebilirdi ama riske etmek istemedim çünkü iki tane daha basacağım. Bulursam evet. Bir bakalım. Burada var ablamızda. Kaçtan koymuş? İki buçuktan koymuş bu. Çekmeyeceğim abi. Biraz ucuzdan bulayım ya. Çok şey sıkıntı oluyor sonra. Şöyle bakalım. Şöyle biraz dolaşalım pazarda. Bu abimizde bir şey yok. Burası koymuş. Kaçtan koymuşsun sen? iki altı yüz. Tabii canım. Ee, Iron Pack'ler dört M'den. Iron Bow'lar dört M'den. Şöyle bakıyoruz. Herkes bir şeyler satıyor. R sekiz iki yüz M. Güzel. Süper. Yani Ha böyle de olmaz yani de neyse. Bekliyoruz. bir dokuz yüz doksan dokuzdan iki buçuktan koymuş. Bunu alıyorum iki buçuktan. Mecbur. Ee, şansımı deneyeceğim. Yukarıda ablamızda da vardı. Onu da alayım. Büyük ihtimal e, upgrade'de e, şurada mı? Şu abimiz miydi iki buçuktan olan? Yok. Şurada bir abla vardı. Abla mıydı iki buçuktan olan? Birinde vardı burada. Şöyle baktıydım. Kimdeydi o iki buçukluk olan? Bu abla dedi. Bundaydı büyük ihtimal, evet. Abla gel abla. Hı. Ablamızınkini de aldık. Evet. dört M altı yüz kaldı. Ee, şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şurada. Bu kaçı? Artı altısını yedi buçuktan satıyorlar. Tamam, güzel. Sen satıyor musun? Yok, satmıyor. Ben şöyle deneyeceğim. Bir dakika. Sen yediden satıyorsun. Sen yirmi iki. Sen abla satıyor musun, alıyor musun? İki buçuktan alırım. İkiden bir tane daha bulursak alacağım çünkü. Evet, şöyle bakayım. Abi sen de kaçtandı ya bunlar? Yok. Sıkıntı sıkıntı. Şöyle biraz daha dolaşacağım. Vega'da şu anda pazar durumu çok da iç açıcı değil açıkçası arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Kaçtan koyuyor? iki üçten Minirdanger çoktan koymuş. Şöyle bakıyoruz. Yani bir dokuzdan alıyorsun da abicim gerek. Iron Pack'lerin kaçtan? on birden. Münih. Kaç bu? Impact sadece bu ya. bir. iki buçuktan koymuş. Ver abi, tamam. Aldım. Ya Allah bismillah. üç tane birden basmaya çalışacağım. Umarım ee, bu video serisini burada son vermemiş oluruz. Bütün paramı kullanıyorum çünkü. Gördüğünüz gibi geri dönüşü olamayan yola giriyoruz. Evet. üç tane. Ee, bir, dört, dört, dört daha ne yapar? on iki yapar. on iki adedimizi alabiliyor muyuz? Alalım. on iki adet bir alalım. Evet. Paramız kalmayacak ama hadi bakalım.
Update dedik. Bir config yes. Ver abi bire. Hop, pozisyon alalım. Evet, anvil'imizi görelim. Bir geçtik. Ee, bunu da şöyle geçelim. Aynı şekilde. Evet. Onu da geçtik. Önce bir artı üçe kadar şöyle bir basayım diyorum. Ondan sonrasında bakalım. Ee, bir bakarsınız. Şimdi altı bu altı bu da on iki. Bir de bu altı. Biz direkt e, paramızı on M'den neredeyse iki katına katlamış oluruz. Tabi biraz şans meselesi. Yanıp yanmayacağını bilmiyoruz çünkü. O biraz şans meselesi. Hemen dörde atacağım ardından. Hiç beklemeyeceğim. Çünkü dört biraz şans meselesi oluyor. dört geçti. Güzel. Geçti geçti. dört bir tane var elimizde. Güzel. Hemen bunu üçe atıyorum. Bunda da aynısını yapacağım. Hemen ardından dörde. Nasip işi, yanarsa yanar yani, yapacak hiçbir e, şeyimiz yok. Bastım. Geçti gözüküyor. Biraz e, sıkıntılı bir durum. Artı iki, evet. Artı üç attım. Bunu da hemen direkt ardından basacağım. Bu biraz e, şans işi gözüküyor çünkü. Artı dört. Evet, geliyor mu? Geldi. Korktuğum e, seviye artı dört. Aslına bakarsan. Şimdi bu artı beşi atacağız. Artı beş için burayı seçiyorum. Config diyorum ya da cancel diyorum. Önce bir preview'imizi yapmadan olmaz. Preview yap, preview, preview yap. Çünkü kimse atmıyor. Preview yaptık. Bir baktım. Geçti gözüküyor. Bismillahirrahmanirrahim. Geçti mi? Geçmedi mi? Orada bir kırmızılık görüyorum ama geçti. Güzel. beşe geçtik. Bunu da aldık. Bunu da koyduk. Config dedik. Demeden önce bir preview'imizi yapmadık. Bak, preview yapalım. Preview. Preview'imizi yapalım. Evet. Config diyelim. Evet. O da arkadaşlar büyük bir ihtimal geçti. Beyaz ışığımızı gördük anvil'imizde. Evet. Sırada bu item'ımız var. Üçünü de beşe atarsak e, benim için bayağı bir e, güzel olur. Önce bir preview'imizi yapalım. Preview'imiz, preview'imiz, preview'imiz yapıldı. Evet. Config diyoruz. Ardından attım. E, Anvil yandı gibi gözüküyor ama bakalım, bakalım geçti mi, geçti mi, geçti mi ve geçti. Tamam. Güzel. Şimdi e, zor aşamalardan geçiyoruz. Ticaretimize gelelim. D C mi yedik? Ticarettir.
Burası açılıyor. Hı. Ticaret aramız açıldı. Buradan üç adet alıyoruz. Ee, evet. Aldık. altı yüz K'mız kaldı on M'imizden. Tabii ki çok riskli. Şimdi altı yatacağız. Evet. Birileri yaktı. Ee, Allah onların yardımcısı. Şöyle dur. Oradaki takılar gözüksün istemiyorum. Hı. Yine de gözüküyor arkadaş. Dur ya. Şuraya gel. Ha. Hı. Şöyle daha iyi. Neyse. Şöyle emrimizi görüyoruz. Evet. Önü girdik. Bunu yaptık. Ee, bu sefer ortaya koyacağım. Preview yaptık. Bir yanda orada bir tane birinin arkadaşınki. Bir tane yaptık. Geçti gözüküyor. Bir tane daha yaptık. Evet. Preview'imizi bir tane daha yaptık. Config dedik ve gönderdik. Ya Allah bismillah. Geç, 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 geç. Ne olur geç. Yandı. Hiç beklemeden hemen ardındakini atıyorum. Beklemiyorum. Geçti gibi gözüküyor. Bir tane güzel. Devam edeceğim hemen ardından. Bastım. Bunu da bastık inşallah. Bastık mı? Paramızı geri aldık mı? Vallahi aldık. Ee, bu upgrade işi biraz e, sıkıntılı bir iş arkadaşlar. Geçip geçmeme biraz sıkıntı oluyor. beş yedi yüzden koymuşlar. Şu an böyle aldım. altı bilmem ne kaç. Şimdi bunu da aldım. Ortalama bir M e, yedi yüz yetmiş dört şey yapmış olduk. E, şu an için kar etmiş olduk. Tabi e, batabiliriz. Çünkü sonucu da bunun e, batmak var. Ki bunlarda kesinlikle batmak var. Şimdi artı altı basmak e, biraz daha kolay bir iş. Ama işte artı yediyi basmak biraz zor iş. üçü geçseydi ama artı yedi kesinlikle deneyecektim. Öyle söyleyeyim. Artı altıyı dokuz altı yüze koymuş arkadaş. Evet. Buranın boyu kaçmış? Artı yedi on sekiz M. Bir dahakine deneriz arkadaşlar. Bir tane artı yedi denemiş oluruz. Evet, şu anda takıldı bir an oyun. Evet. Geldi mi? Hı. Bu artı yedisini on sekizden boya koymuş. Tamam. Şimdi öncelikle arıyoruz. Bakıyoruz. Artı altısını sekizden vermiş. Evet, artı yedi, artı yedi.
Hmm. Aslında burada var mı? Artı bir iki buçuktan. Alayım abi. Bir tane aldım. Artı bir iki buçuktan aldım. Şöyle bakıyorum. Tamam. O bir tane yanmasa var ya. Şu an çok iyi olacaktı. Harbi iyi olacaktı. Şöyle bakıyorum şimdi buralarda neler var. Artı bir iki, iki bin beş yüz elli beşten veriyor. Yani elli beş fazladan veriyor. Ama olsun, bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Ve e, dur bakayım. Kaç tane gidecek? Yüzden hesaplarsak bir tane daha alırsam iki buçuk, on, on beş tane olmaz. Üç tane yeter. Hadi bakalım. Aslında yeter miydi? Şu an kaç emimiz var? Bu kadar. Biz bunu hesaplayalım, olmadı gidip bir tane daha çekeceğim. Amca bak, amca amca burada amca. Hah. Gel amcacığım. Hesaplayalım. Şimdi artı bir bunlar. Ee, üç için iki iki altı tane lazım. Şu anda şöyle yapalım. altı. Bunları çekeceğiz. Hepsi üç oldu şimdi bunların. üç, dört, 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 beş, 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 altı, altı, altı. Hepsini üç, üç, dokuz tane daha çekeceğiz. Burada dokuz tane daha çektik mi? Evet. Bunlardan çektik şu an, evet. Biraz lag var arkadaşlar. dokuz tane daha çektik mi işte. Bunların hepsini artı altıya basmak için gelen para. Şimdi iki buçuktan almış olsaydım ee, sen söyle adını. Ona artı basamıyor olabilirdik. O yüzden dolayı böyle oluyor. Şimdi envilimizi görüyoruz. Bir tane abla gelmiş. Topuzlu, kafasında topuz olan bir ablamız varmış. Evet. Şöyle biraz geri çıkacağım. Çünkü kapatıp açmam ne gerekiyor olabilecek. Yaptığımız upgrade sonucu biraz sıkıntılarda olabiliriz. Şöyle görelim envilimizi. Bu taraf böyle duralım. Envilin ışığımız belli. Hemen şöyle başlayalım upgrade'lerimize. Sıkıntı. Hemen bununla bir daha artı üç yap. Yok. Artı üç yapmayacağım. Yok, artı üç yapacağım. Ne yapmayacağım? Artı üç, artı dörtten sonra direkt beklemeden artı beş atıyorduk değil mi biz? O şekilde yapıyorduk, evet. Bunu hemen artı üçe alalım. Evet. Bir daha basıyoruz.
Tamam. Bunu da basıyoruz. Bakalım paramızı katlayabilecek miyiz? Umarım <clears throat> katlayacağız. Devam ediyorum artık yakmaya. Basmaya. Şimdi bunu aldım. Bunu aldım. Şöyle yok. Cancel. Şöyle bir hop hop bir yapalım. Yaptırtmıyor. Neden yaptırtmıyor? Config yaktırtmıyor. Arkadaşlar ben bir aç kapa yapıyorum. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda bakıyoruz. Artı üç, artı üç, artı üç, dokuz tane de kağıdımız var. Ben bir kapatıp yeniden açtım. <sighs> Umarım şansımız devam eder. Şu isimleri O'ya basarak kapatalım arkadaşlar. İsimleri hiç sevmiyorum. Zaten ee, aynen benim gibi. Benim de ismim iyi değil. Benim ismim ne kadar kötüyse insanların ismi de o kadar kötü oluyor. Bir sürü saçma sapan isim dolaşıyor ortada falan. Evet şöyle açalım. Şöyle bir yaklaşalım. Evet. Evet görelim abi şimdi. Şimdi hemen buradan e, şöyle yapacağım. E, bunu bir şöyle yakalım. Hemen böyle bir artı dörde geçerse çok iyi olur yani. Artı dörde e, geçerse bir review alırım ya. Review alırım. Çok çok iyi olur yani. Mesaj geldi arkadaşlar. Bir saniye kusura bakmayın. Hemen durduruyorum. Tamamdır. Yayınımız şu anda kaldığı yerden devam ediyor. Kusura bakmayın. Hemen şöyle bir şey yaptırdıydık. Şöyle bir evet oyunumuza geldik. Bakayım. Evet Weapon Breaker'ımızı arttırdı. Reproduktion config dedik. Geçiyor mu? Ben bir kırmızılık görmedim. İnşallah geçmiştir. Hemen nereden artı beş deneyeceğim. Evet artı beşimizi hemen bastık. Geçti gibi. Geçti gibi bakıyorum. Geçtim abi artı beşe. Geçmiş tamam. Hemen artı üçümüzü artı dörde bir önce bir riev yapalım. Riev, riev, riev. Şöyle biraz görelim. Bir yaktı riev şeyinde. Ben bir tane daha riev yapacağım. Beyaz ışığı gördükten sonra. Ha, beyaz ışığı gördük. Yani bu yanabilir, yanmayabilir. İçimde böyle bir kötü bir his oldu. O yüzden dolayı sıkıntıdayım ama attım. Geçti gibi. Hemen ardından beşe atacağım. Ters tıklıyorum, sağa tıklıyorum gelince. Evet hemen gelince hiç beklemeden onu da beşe yolladım. Umarım yanmamıştır taktiğim. İnşallah işe yaramıştır. Yaradı. Hemen geliyorum. Ee, Yapılabiliyor ama kağıt koymadık. Preview yaptık. Evet. Girdi abi, senin kanadın ne öyle ya? Gözünü seveyim. Kanat yani. Kanat, bildiğin kanat. Evet, bir review yaptık. Config dedik. Hemen şu bastım. Geçti gibi gözüküyor. İnşallah geçmiştir. Kırmızılıklar var. Evet evet evet, evet. Geldi. Kağıt geldi. Hemen iş beklemeden ardından beşinciyi yolladım. Bir bakıyoruz abi. Hadi bakayım. Geçiyor mu? Geçiyor mu? Geçti. Tamam. Şimdi hiç ayrılıp geri çıkmıyoruz abi. Burası, buraya koyuyorum bu sefer. Config diyeceğim. Haydi bakayım. Artı altı. Artı altı. Review yapalım önce bir. Abi beyazla yaptım review'i. Hemen config diyeceğim. Hemen config diyeceğim. Beyazla şansımı review dedim. Bakıyorum geçti mi artı altı? Geçti gibi gözüküyor. Kırmızılık da var ama yanma. Yanma. Artı altı bir tane geldi. Güzel. Güzel. üç tane artı altı gelirse bir tane artı yedi kesinlikle deneyeceğim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Config diyorum. Evet. Önce bir review dedim. Beyazlı review yaptım. Hiç kırmızılık yoktu. Şimdi geldi. Bak bu yanma şimdi geldi. Evet. Bir tane daha yapacağım ya. Bak yapacağım. Review yaptım. Hala kırmızı. Bir review daha yaptım. Haydi bismillah. Artı altıya geç. Geçti birader. Bu da geçti. Kendi karımızı gene kurtardım. Az olsa kar yaptık. Bu da artı altıya geçer mi? Olayımız bu. Preview yapıyoruz. Evet. Preview yapıyoruz. Preview'liyoruz. Yine preview'ledik. Evet. Artı altı. Bir daha preview'leyeceğim ya. Bunu bir daha preview'leyeceğim. Bu geçerse yüzde yüz karımız oluyor arkadaş. Preview yaptık. Confirm dedik. Attık ve yandı. Lanet olsun yandı. Of of. Aslında burada durmam lazım. İçimden bir ses beni dürtüyor şu anda. Kesinlikle dürtüyor yani. Bildiğin dürtüyor. Artı yediye bas diye. Basacağım arkadaşlar. Ya Heru ya Meru diyeceğim. Bir videonun içeriği olsun. Ya katlayacağız ya kaybedeceğiz. İki tane artı yedi deneyeceğim. Öncelikle e, date item diyoruz. Şöyle bekliyoruz. Şimdi beyazlar gelmeye başladı. Şimdi artı altı ortaya koyuyorum. Preview'liyim. Aslında kârdayız ya. Şu anda var ya bayağı on beş M, üç dört M kârdayız. Ama bir anda on sekiz M. Preview beyazdayken yaptım. Artı basma. Onda dikkat edelim. Evet deniyorum. Preview. Kırmızıda yaptık çünkü daha demin. Ve attım. Kırmızılık görüyorum ama beyazlık da görüyorum. Kırmızılık görüyorum, beyazlık da görüyorum. Artı yedi geçti, on sekiz M geldi. Evet. Evet, evet, evet. Güzel oldu. Artı altı koydum. Gene ortaya koydum. Beyazda bak. Tam beyazda preview yaptım. Gördünüz mü? Bak beyaz yanıyor. Preview yaptım. Config dedim. Ve attım. Bu da mı geldi artı yedi? Bu da mı geldi artı yediye? Bu da mı geliyor artı yediye? Ah yandı be. Neyse. Denemiştim ee, ama olmadı. Bir tane artı yedi kesinlikle geçirdik arkadaşlar. Burada bir yerde artı yedi vardı buyu. Bir yere koymuştu arkadaşlar. Nerede artı yedi buylar? Ha. Şurada bir yerde değil mi? Şu arkadaş mı buya koymuştu?
Bunlar çekmelik. Bir de buylarımız vardı bizim artı yediye. Bir yerde buy vardı. Bunlar artı yedi buy. Evet, on sekizden buya bırakıyorum arkadaşlar. Oh şükür. Şükür şükür. Tam yirmi M oldu arkadaşlar. Şu anda on M'imizi ikiye katlamış bulunmaktayız. Biraz heyecanlı oldu. Aslında ikiye değil, bir beş M'le buradan alabilirdik. Neredeyse daha fazla olabilirdi. Ben biraz açgözlülük yaptım açıkçası. Ee, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Katlama videosu. Benim e, yaptığım sistemi siz de kullanarak e, paranızı katlayabilir ya da paranızı sıfırlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.